Li ber TEDAŞ'a Müdürlüğa Amedê ne. Wek hûn dizanin ev polîtîkayê sîstemê bi deh sala ye li ser gelê Kurd berdewam dike û ev nerînê nebaşê ew xizmetê boy gel jiyana xwe berdewam bikin TEDAŞ hewceye bi kar bînin. Hikûmetê A K P û M H P ev kuruma di xizmeta gel da mafê gel, jiyana gel boy berdewam bike hewceye ev kuruma jî firotin. Firotin şûnda ev kuruma hew boy pere topkirinê, boy gel adizkirinê xebat kirin. Ev bölga me li Kurdistanê bûye boy jiyana xwe gel jiyana xwe amade bike hew karin ceyranê qut bikin, ceyranê nedin gela û sala heştê û çara şûnda ev şebekaya ceyranê çêbûye heta ana tu yatırım lê çê nekiriye, tu alîkarî lê nekiriye. Hew dixwazin li vê bölgeyê pera top kirin. Wek hûn dizanin li Çınar û Mazîdaxê li xeta ceryanê ar derket û bû wek afetik panzdeh welatiyê me ji ber vê TEDAŞê jiyana xwe ji dest da, bi hezaran heywan telef bû, bi deh hezara donum erdê wan hat şewitandin. Em dixwazin em îro li ber TEDAŞê viya şermezar bikin û mafê gelê Kurd biparêzin. Em îro daxuyaniya xwe li vir bidin, em her hawî em ê dû vê şewata li Çınar û Mazîdaxê derket, em ê zêde ser da herin, em ê viya li ber hiqûqê wan mehkûm bikin. Ana jî daxuyaniya me hevserokê me nê demê Pınar Heval ew ê ji we re parve bike.
Basına ve kamuoyuna. Demokratik bir ülke olabilmenin en temel koşulu insanca yaşam, su ve enerjiye erişim en temel haktır. Küresel ölçekte olduğu gibi Türkiye'de A K P iktidarı su, enerji ve tarım politikalarında özelleştirme adı altında devletin asli sorumluluğunda bulunması gereken su, enerji ve tarım alanlarını sermayeye devre, devretmekte. Özelleştirilen bu alanlar kar hırsı ile olabildiğince sömürülmekte ve her geçen gün en temel hak olan bu alanlara erişim zorlaştırılmaktadır.
yirmi Haziran gecesi Diyarbakır ili Çınar ilçesi Köksalan Kırsal Mahallesi'nde çıkan ve rüzgarın şiddetiyle yaz çiçeği, Bağrık, Ağaçsever mahallelerini etkileyen yangın, Mardin Mazıdağ ilçesi Yücebağ, Şenyuva ve Yetkinler Mahallesi istikametine doğru ilerlemiştir. Büyük oranda halkın başta belediyeler olmak üzere yerel kurumların çabası ile sabah saatlerinde kontrol altına alınabilen yangında on beş insanımız hayatını kaybetti. yetmiş sekiz kişi de yaralanmıştır. altmış altı kilometrelik bir alana yayılan bu yangında halkın yaşam alanları ve ormanlık alanda büyük tahribatlar oluşmuş, çok sayıda hayvan can vermiş ve ekosistem ciddi bir şekilde zarar görmüştür. Özelleştirilerek şirketlere devredilen enerji iletim hatları bakımsızlıktan yenileme çalışmaları yapılmadığından ve bu şirketleri denetleyen bir mercinin bulunmamasından dolayı bu facia bugün yaşanmıştır. Tedbirler alınmazsa yarın da yaşanacaktır. Yangına davetiye çıkaracak tehlikeler karşısında önlem alınmaması ve yangın sonrasında halkın çağrısına rağmen vaktinde havadan müdahale yapılmamış olması normal şartlarda afet olarak tanımlanan yangının afet olmaktan çıkıp felakete dönüşmesine sebep olmuştur. Partimiz milletvekilleriyle birlikte hızlıca yangın yerine intikal etmiş, bölgenin dağlık olması sebebiyle itfaiyenin yetersiz olduğunu tespit ederek yangına havadan müdahale edilmesi gerektiğini ilgili makamlara iletmiş ve talepte bulunmuştur. Ancak hem halkın hem partimizin ısrarlı talebine rağmen helikopterlerin gece görüşü yok denerek yangına müdahale edilmemiş, halk kendi çabasıyla yangını söndürmeye çalışmış ve bunun sonucu can kayıpları yaşanmıştır. on beş kişinin yaşamını yitirdiği bu felaket karşısında sunulan gerekçe iktidarın konuya sorumsuzca yaklaştığının bir kanıtı olmuştur. Her ne kadar gerekçe olarak bu sunulsa da gece görüşlü helikopterlerin Tarım ve Orman Bakanlığı envanterine girdiği ve daha önce farklı bölgelerdeki yangın için kullandığı bilinen bir gerçektir. iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında Antalya ilinin Kemer ilçesinde çıkan yangına gece boyunca bu helikopterler aracılığıyla müdahale edildiği basında yer almıştır. Yine o yangında dönemin Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Veysel Tiryaki, İçişler Bakanı Yardımcısı Münir Karaoğlu, Antalya Valisi Ersin Yazıcı gece boyunca çalışmaları bölgeden takip etmiştir. Tüm bu örnekler karşısında Çınar Mazıdağ yangınlarında açığa çıkan pratikler bir felaket anında bile bölgesel ayrımcılık saikiyle hareket edildiği şüphelerini güçlendirmektedir.
Bir katliama dönüşen bu yangının sebebi halkın taleplerine bildirilmiş dilekçelerine rağmen yıllardır bölge halkına zulmüyle anılan DEDAŞ'ın onarılmayan elektrik telleri olduğu köylüler tarafından ifade edilmiştir. Yangın öncesi ve bayram süreci boyunca elektriksiz ve susuz bırakılan köylüler elektrik verilmesiyle tellerin ak- akımın karşılanmadığını, ahşap direklerin kıvılcım saçtıktan sonra devrilerek yangına sebebiyet verdiğini beyan etmiştir. DEDAŞ yaptığı açıklamada yangının anızdan kaynaklandığını, bölgede elektrik iletim yaptığı açıklamada ya, e, hatların bulunmadığını iddia etmişse de yangının bölgelerinden paylaşılan görüntü ve videolarda yer alan ahşap elektrik direkleri DEDAŞ'ın açıklamasını çürütmüştür. Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır Şubesi incelemelerinde yangın bölgesinde anız olmadığını, bölgenin ekili dikili arazilerden oluştuğunu ve DEDAŞ tarafından elektrik hatlarının geçtiği yerlerde hiçbir önlem alınmadığı için yangının çıktığı aktarılmıştır. Akabinde ise elektrik, harita ve ziraat yüksek mühendislerinden oluşan üç kişilik bilirkişi heyeti yangın bölgesinde inceleme yaparak rapor hazırlamıştır. Raporda Köksal Mahallesi'nde yangının sigortalı ayırıcı direğinde sigorta yerine iletken tel sarılmış olduğu, iletken telin koparak yerdeki otları tutuşturması ve şiddetli rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayıldığı ifade edilmiştir. Bütün bu bulgular bu yönde seyrederken yangının çıkış sebebine dair yetkililer tarafından çelişkili açıklamalar yapılmış, kamuoyu yanlış yönlendirilmiştir. Bu açıklamalardaki çarpıklıkların başta DEDAŞ olmak üzere yaşanan ölüm ve tahribat karşısında rolü bulunanların sorumluluklarını gizlemeye dönük olduğu aşikardır. DEDAŞ'ın yangındaki sorumluluğu hakkında yetkililerce hiçbir açıklama yapılmamış ve DEDAŞ'a hukuki müeyyidelerin uygulanacağı ilgili bir beyanda bulunulmamıştır. DEDAŞ'ın birçok faaliyet ve tasarrufu hukuki mevzuatın dışındadır. DEDAŞ kaçak elektrik oranları hakkında gerçeğe uymayan veriler yayınlamakta, altyapı eksikliği nedeniyle gerçekten kayıp elektrik miktarını bütün abonelerin faturalarına yansıtmaktadır. Elektrik dağıtım şirketi kendi belirlediği süre ve şartlarda elektrik kesintilerini gerçekleştirmekte yahut bazı abonelere dağıtımı tümden kesebilmektedir. İş bu hususlar elektrik piyasası kanunun başlangıç maddesinde aleni aykırılıklar taşımaktadır. DEDAŞ, Elektrik Piyasa Kurulu'nun belirtilen elektrik elektriğin yeterli.
Kaliteli, sürekli, düşük maliyetli ve çevre uyumlu olma şartlarını yerine getirmemektedir. Elektrik dağıtım şirketinin yerine getirmediği yükümlülükler ise denetlenmemekte, uygulanması gereken müeyyidelerin sistematik olarak kaçınılmaktadır. Bölgemizde yaşanan bu yangın faciası bir kez yükümlülüklerinin, kolektiflerinin ve kooperatiflerinin önemini çıkarmıştır. Enerji Bakanlığı daha fazla benzer yaşanmaması için
Kurumsal düz, e, şekillerde bölgemizde gerçek anlamda vardır. Bu bir kere daha açığa çıktı. Ne oldu yirmi Haziran gecesi? DEDAŞ'ın ihmalleri sonucunda bir yangın çıktı ve bu yangın iktidarın, iktidarın yereldeki e, memurlarının sorumsuzluğunun sonucunda büyüdü ve on beş yurttaşımız yaşamını kaybetti. Hepsini saygıyla ve rahmetle anıyorum. Peki kimdir bu DEDAŞ? Biraz geriye doğru bir hafızamızı tazeleyelim. DEDAŞ kimdir? Canı istediğinde askerlerle beraber köyleri basan, elektriğini kesen kurumdur. DEDAŞ kimdir?
Tam on yıldır bölgede özellikle Mardin, Urfa, Amed, Siirt ve Şırnak'ta köylüleri ya çiftçilerin arazi sulamasını engelleyen, çiftçilerin üretim yapmasını engelleyen ve bu nedenle de ekinlerin tahrip olmasına, hayvanların e, yitirilmesine sebep olmuş bir kurumdur. Kimdir DEDAŞ? Bu bakımsız, onarılmamış kırk yıllık e, elektrik direkleri nedeniyle onarım yapan e, işçilerin yaşamını e, onarım sırasında kaybettiği ve iş cinayetlerinin sorumlusu olan şirkettir. Peki bu şirket hiç mi denetlenmiyor? Hayır, hiç denetlenmiyor. Denetim yetkisi adı Enerji Bakanlığı'nda ve biz biliyoruz ki Enerji Bakanlığı'nın herhangi bir denetim yapmadığını zaten köylüler de biliyor, biz de biliyoruz. Çünkü bununla ilgili verilmiş onlarca, belki yüzlerce dilekçe var. Yıllardır bu yangınlar çıkıyor ve köylüler bir şekilde bundan zarar görüyorlar. Büyük şey, kentte de insanlar niteliksiz elektrikten kaynaklı elektronik eşyalarını kaybediyorlar. Hastalar bir şekilde bu durumdan mağduriyet yaşıyor. Bütün bunların hepsinin tanıklığını yapıyoruz. Ve bunun sonucunda şunu söylemek gerekiyor. Devletin bize özelleştirme politikası adı altında hayatımıza soktuğu bu özel tekel şirket tamamen Kürtlere düşman, halka düşman, topluma düşman bir anlayışla hizmet yürütüyor ve biz diyoruz ki nitelikli, kaliteli, ekonomik, çevreye ve iklime duyarlı bir enerji temel bir haktır. Almak hepimizin hakkıdır ve bu nedenle DEDAŞ'ın yaptığı bütün bu hizmetlerin derhal denetlenmesi gerektiğini ve gerekli soruşturmaların bir an önce başlatılması gerektiğini buradan söyleyelim. Ama afet bölgesinde gerçekleşen felakette Enerji Bakanlığı'ndan İçişleri Bakanlığı'na, valilere, kaymakamlara, merkezi hükümetten onların yerel temsilcilerinin tamamına kadar herkesin on beş yurttaşımızın ölümünde sorumluluğu vardır. Bunun hesabını soracağımızı, bununla ilgili hukuki mücadelemizi bütün alanlarda, mecliste, sokakta, mahkeme salonlarında, her yerde vereceğimizi buradan belirtelim. Asla kabul etmiyoruz. Gece görüşlü helikopter yok dediler ama daha önce Orman Bakanlığı'nın yayınladığı bir e, büyük bir gürültüyle ve lansmanla, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı bir lansmanla biz bir filonun oluşturulduğunu ve bu filonun içerisinde gece görüşlü helikopterler olduğunu biliyoruz. Çok ayrımcı bir politikayla Türkiye'nin batısında, Ayvalık'ta, Antalya'da bu helikopterler kullanılırken burada on beş yurttaşımız ölüme terk edildi. Belki sayı daha da artacak, henüz kesin bir sonuç da değil bu. Ve Binlerce dönüm hektar, binlerce hektar arazi e, yandı ve e, insanlar e, bir yıllık emeklerini kaybettiler. Bu nedenle de bu, bütün bu maddi ve manevi e, kayıpların tazmini gerekiyor. Bunun için de önce onarıcı adalet, ya adaletin sağlanması gerekiyor ve daha sonra da e, maddi anlamda zararların karşılanması ve e, burada yaşayan köylülerin, halkın e, rehabilite edilmesi için gerekli desteklerin sağlanması gerekiyor. Bunlar Bunların tamamı aynı zamanda yıllardır DEDAŞ'ın bütün bölgede yangınlara sebep olmasından kaynaklı göçertme politikalarının da bir parçasıdır. Biz insanlarımızın köylerimizi terk etmesini istemiyoruz. O insanlar da kendi evlerini, köylerini, yerlerini terk etmek istemiyorlar. Bu nedenle bununla ilgili olarak da bir çağrımız var. Derhal afet bölgesi ilan edilmeli ve gerekli olan bütün tedbirler alınmalı. Ee, bu e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben söyleyeceklerim bu kadar ama e, DEDAŞ'la ilgili e, söylenecek çok şey var. Çünkü e, gerçekten bölgenin başına e, bir asimilasyoncu, bir e, zalim şirket olarak gönderilmiş bir şirket olarak iş yapıyor burada. Biz bunların iktidarın göz bebeği şirketler olduğunu da biliyoruz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da buradan soruyoruz. DEDAŞ'la ilgili neden herhangi bir soruşturma açılmıyor? Biz bunun peşini bırakmayacağız ve diyoruz ki hesabını mutlaka soracağız.
Belê gelê me nêja her hawî hem wekîla me hem jî daxuyaniya me da jî hanî ziman mafê gelê xwe her hawî em ê biparêzin. Daxuyaniya me li vir qediya. Silav û rêz.